Yeni bir günde herkese merhaba arkadaşlar. 21. gündeyiz ve hemen oyuna başlıyoruz. Vakit kaybetmeden. Hemen patatesle başlayalım yine. Hızlı bir şekilde dönerimizi parçalıyoruz. Parçala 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 doldu. Soslarımız, meyve sularımız. Bir patates daha atalım. Hemen hızlıca. Şu abiyi gönderelim hemen. Dilenciyi gönderelim. Ah, hırsızı yakalayamadık, paramızı da çaldı. Şu abiyi gönderelim. Efendim. Hemen bir patates daha atalım. Evet, şu abiyi gönderelim. Bu çok kızdı. Bir tane daha tüh veremedik. Neyse olsun. Hemen hızlıca şunları alalım. Şu ablamızı gönderelim. Aha, yanmış lan. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne istersen.
Yok ya, çok kötü bugün. Hırsızı dövdük. Başka da kazanamadık zaten. Çok az para kazandık.